Canımı doldurayım.
We did it!
Afiyet olsun sana. Ben birazdan yiyeceğim. Yere çarpma saldırıları yakındaki tehlikeden çıkarmasını sağlar. Yere çarpma saldırısı nasıl yapabilirim? Şunu okusun çocuğumuz.
Boy.
Benim arkadaşlarım nerede ne bileyim.
The Dwarf King made his subjects hunt dragons and other monsters
Yüce Kral kendisi için heh. Canavara yavru bir ceylanla tuzak kurduk. Ceylanla mı? Ceylanın bağırışları sabah melteminde yankılandı. Ölümün çekicinin yaklaşması çok uzun sürmedi. Yanan otların kokusu, ölen ceylanın melemeleri, yaklaşan ölümün korkusu. Çoğumuz midesine hakim olamadı. Açıklığa adım atar atmaz saldırıya geçtik. Öncü birlik hemen öldü, yanıp küle döndüler. Tepki vermeye vaktimiz yoktu. Ava devam ettik ve öfkeli trolü Dokuzlar Gölü'ne doğru sürdük. Orada onu zapt ettik ama bu süreçte dokuz adamı daha kaybettik. Dönüşümüzle birlikte kral bilmem ne bir haftalık kutlama ilan etti. Kutlamalara çok fazla kişi katılmadı. Elde ettiğimiz zaferden gurur duymadığımızdan değil. Bilmem nenin nüfusunun çeyreğini kaybetmiştik. Ne yazık ki cüce bu elim ironinin farkında bile değildi. Geldim demiş Silent. Hiçbir şey kaldı, ben çıkıyorum. Ha pardon, mesaj kaymış. Hiçbir şey anlamadım biliyor musun? Abi iki dört dakika kaldı, ben çıkıyorum. Sana iyi yayınlar. Sana da görüşürüz. Kolay gelsin, sağ olasın. Yarın gelmeyi unutma. Ali senin diğer arkadaşların nerede, kulaklığın içini aç. Kafa yapsam merak ettim. Ne? Kulaklığın içini mi?
for him? Some king, huh?
Sen oradan ne görüyorsun?
I think we have a complete set of those now.
Dur ya, bu tarafa gitmeyeceğiz. Şunda savaşacağız. Canım hala fullememişim. Şimdi fulledi sayılabilir. Burada da varmış. Şöyle işaretlemeleri süper. Oyun dediğim böyle olur abi. Hani sağda solda yardımcı öğeler diyeyim artık. İşaretler diyeyim. Olması gerekir bence.
Uh, Father? You may want to see this.
Aşağıda şey var.
Looks like that lever over there will free him.
He will attack.
I know, but it feels wrong to keep something caged like this.
Your emotions again, boy. Ignore them and ready yourself.
Okay.
Cana ihtiyacım yok. Işığını aç kapa yapsana, merak ettim. Güzelmiş. Işığını aç kapa yapamıyorum. Sadece açık kalıyor. Ses nereden geliyor diyen olursa aşağıda bu abimiz var. Oturduğu yerden mabet mi diyeyim? Onunla konuşuyor. Onu bunun sayesinde dışarı çıkarabiliyoruz. İşte böyle. Sana vursun zaten canın azalmıyor. Saldır geç ya, bırak. Öldürüyorum geçiyorum. Bir tanesi daha öldü.
Phew.
Your skill is improving. You fought well, Atreus.
Dün de ben video çektim demişsin.
Thank you, Father.
Senin birkaç tane videonu gördüm zaten, profiline baktım daha önceden.